Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la beraber maçımızı çekiyoruz. Dur lan, fotoğraf çekeyim seninle.
Lan olmadı ya.
Tamam. 3 kişi benim gözümden göreceksiniz çünkü 3 kişiyiz. Fatih kaleci. Ayağı burkuldu da bugün onunla maç gelemeyecek değil mi Fatih? Umut'la maçımız ertelenmişti, onu yapalım. Hadi bakalım. Benim gözümden göreceksiniz. Hadi. Ali de bugün kardeşine bakıyor. Başla Fatih. İlk düdük ve maç başladı. Fatih direkt acı.
Ayağım ya. Düzgün atamıyorum.
O zaman elinle at. Hadi.
Yok yok. Yanlışlıkla olmuş.
Lan hakeme ver diyor ama. Lan hakem, kaleci. Hocam ya oyunun zamanını küçültüyor. Bir şey deyin ya.
Yok, kaleciye veriyordum.
Bir de bana çıkmaz.
Sarı kart.
Aa. Oy.
Yok, kaleciye veriyordum.
Tamam bu seferlik affedin hocam ya. Hadi başlayalım. Arkadaşlar böyle de oynamak çok zor ya.
Sen tam oyuncu değil misin?
Allah. Arkadaşlar birazcık görüntüler iyi değil. Karşımda Umut var bu arada. Umut'u çekeyim ben. Bu arada geçtim Umut'u. Kendim gidiyorum. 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 Şut Umut gol. Umut 2-1 yaptı. Dün ben 2-0 yeniyordum ya. Onun maçın devamı işte bu.
Gol oldu.
Lan topu alın topu. Hadi. Ya ne bakıyorsunuz oraya? 2-1 yaptı durumu Umut. Dünkü maç. Dünkü maçı devamı. Bu arada Umut'ta kaldı top. Umut! 3-2.
Verme dedi.
Ya. Güldüreceğiniz ha. 2-1. 2-2. Dünkü maça devam ediyoruz.
Saçından geçti lan.
Lan dur. Çekil lan. Lan çekil. Oh. Ah be. Umut 2-2 yaptı. Mehmet. Mehmet vurdu gol. Tutar mısın, bir gol sevinci yapacağım da. Yanlardan tut. Dur dur.
Ve Mehmet gol sevinci yapıyor.
Hadi hadi. Gol.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir şey çıktı.
Gol.
Şarjım bitiyor galiba.
Ya Umut. Hadi. Gol. Gol. Bana sarı kart vermen lazım. Formamı çıkar.
Sarı kart. Sarı kart.
Ben kim yedi hocam ya?
Sen formanı çıkardın.
Ben niye yedim hocam?
Formanı çıkartana kadar sarı kart yesin hocam.
Ver bakayım.
Al bakayım.
Sarı kartın gitti.
Niye?
İşte.
<laughs> Hadi hadi.
İşte.
Dur bir dakika.
Tamam.
Netlesin bir kamera. Tamamdır. Kalecimiz başlayacak. Allah'ım. 3-2 yeniyorum ya. Vurdu kaleci kurtardı. Mehmet Yiğit'ten refleksler. Mehmet gidiyor. Mehmet ters ayağa yakalandı. Vuruş direkten dışarıya.
Ya ama ittirmek olmasın.
Yo, istemiyor ki.
Allah.
Arkadaşlar. Umut sen topu alır mısın?
Niye? Aa, elimde.
Arkadaşlar 3-2 yeniyorum. Daha çok gol atmam lazım. Fatih. Ya azıcık da sen tutar mısın? Ben oynayamıyorum. Tamamdır. Heh, tamam devam. Devam. Top Umut'ta. Şut dışarıya. Hakeme veren dur. Hocam biz size yardım ediyoruz. Yeşil kartınızı alırım ya.
Yeşil kart Mehmet'e.
Hadi.
Hocam ben sana şey yardım ederim.
Hadi başlatın hocam. Allah Umut'tan geçti. Mehmet. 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 Mehmet geçti. Orada çok gol. Beni çek beni. Gol. Gol.
Ya.
4-2. Bitireceğim bu maçı. Gol kralı olacağım.
Ve Mehmet bu sözleri diyor ama yapabilecek mi?
Ali 4 gol farkla yendi Fatih arkadaşlar. Arkadaşlar ben de.
Çünkü Ali boku gelmediği için çok mutluyum şu anda.
Evet Ali.
Ver hocaya ver.
Hocam alın. Size vereyim.
Yeşil kart yok sende. Elinle attın çünkü. Ayakla atmayacaksın.
Ya şuradan ver.
Haydi selamun aleyküm.
Hocam evdeyim orada.
Allah.
Ben de evdeyim.
Bir dakika.
Oha!
Faul.
Oha!
Mehmet kullanıyor.
Oha ya!
Bu arada Mehmet yanlışlıkla bir şeye tıkladım da.
Nereye?
Yine girdim.
Tamam. Şurada 10 yazınca söyle.
Tamam.
Penaltı mı hocam?
Penaltı kullanıyor.
Umut çekiver. Umut çekiver. Kaleci ya o şimdi.
Ve Umut aldı.
Hocam sarı kart kırmızı kart var mı?
Kime?
Umut hani kaydı ya.
Bir şey verecekseniz verin yani.
Sarı kart. Tamam.
Tamam. Umut kaleyi çek sen kaleyi. İlk beni çek, sonra gelince Fatih'i çek. Tam vurarken. Mehmet topun başında. Heyecanlı Mehmet vurdu. Gol.
Gol değil
Gol.
Gol değil dedi ama.
Mehmet.
Nasıl?
Gol gol seni anlattı. Ama sana belki sarı kart verebilirim. Topu uzağa attın. Sakın şaka.
Tamam.
Vermem.
5-2.
Vermem sarı.
Ver hadi bakayım kaleciye topu.
Hocam.
Telefonu.
Şöyle.
Hocam alın ya. Hocam siz hocaların en iyisisiniz hocam.
Aynen.
Hocam benden lafını çalıp kullanıyor ya.
Evet, mahallemizi gösterelim. Öylece duruyorlar.
Kendi kaydı kendi.
Evet, kendi kaydı.
Kendi şeylerine gol demeyene al.
Yetişemedim.
Gol mü hocam?
Hayır.
Ya hoca sadece ben bir şey mi?
Allah!
Gol!
Gol!
Beni çek beni.
Benim attığım
Hocam beni çeker misiniz? Bitti.
goller neden söylüyor ya?
7 dakika oldu şu anda arkadaşlar.
Kaç kaç gol? Kaç kaç? 6-3. Hadi Saylansın 6-4. Hadi ağlama. Hadi hocam başladı.
Hop!
Mehmet gidiyor. Mehmet. Umut ne yapıyorsun sen evladım? Kaleci iki came gol. Gol.
Ve Mehmet.
7 oldu 7. Hocam alın.
Yeşil kart Mehmet'e.
Hadi devam.
Şimdi.
Ve gol.
Ya ama şu beni engelledi ya.
Ahmet çekil ya. Ahmet.
Ve Gıcık Ahmet yine aramıza geldi.
Oynamıyor. Senin annene söyleriz yine.
Söylemedi ki.
Umut'un annesine söyledik sorun. Değil mi Umut?
Video mu çekiyorsun?
He?
Kanalın adı ne?
Lan bir dur ya.
Kanalın adı ne?
Lan kanal yok.
Hadi ben gidiyorum.
Hiçbir şey yok.
Ah be.
Direkt.
Hocam kaçıncı dakika?
9.
Tamam, artı 2 dakika, artı 1,5, 2 dakika, 2. 12 olunca söyle bana.
Gol değil.
Ya bacağım ağrıyor. Ben bacağım.
Hayır, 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 gol.
Gol.
7-4 oldu.
Mehmet'e yeşil kart. Topu kaleciye verdi. Söyleyeyim ben 2 gün yokum ha. Ben 2 gün yokum. Lan telefonu düşürdü.
Ama bir şey diyeceğim. Hocam yetişemezdiniz.
Yo, böyle geçti işte.
10 dakika oldu.
Tamam. 12 dakika olunca söyle.
Tamam.
Buyurun hocam. Hocam bir dakika, bir dakika. Buyur hocam.
Mehmet'e 5 tane yeşil kart.
Ya ittirme.
İttirmedi.
Ve ışıklar yandı.
Tamam, gidiyor ve ben kazandım. Ben kazandım. Ağlama, hadi hadi görüşürüz.
Ve maç bitmiştir.
Arkadaşlar bir dakika, gol sevinci. 3 gol daha saylanıyor ve 11. 10'a 5.
Ve Mehmet yendi.
Umut maçı terk etti.
Size şöyle bir mahallemizi gösterelim.
Arkadaşlar burada 11'e 5 bitti çünkü Umut maçtan kendisi çıktı.
Evet. Ve bir kere telefon düşmüştü yanlışlıkla Umut yüzünden.
Arkadaşlar bir Fatih'i de tebrik ediyor. Güzel oynadı. Tebrikler Fatih. Bunlar böyle ters. Heh. Arkadaşlar.
Şimdi Umut bebeği gitti, Mehmet kazandı.
Evet. Bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Ve bay bay.
Ha.
<laughs> Sevince bak. Ay.